Evet, bugün sizlere dizi çekeceğim. Bu arada film dizimin adı Çocukluk Aşkım. Şimdi taş kalemim bu arada. Bunlar uyuyor. Şu telefonu şuraya koysun. Oh. Oh. Neyse kalktım da. Bu kim ya? Neyse. Ay ben üstümde mi uyumuşum? Uyumuşum. Ben üstümde mi uyumuşum? Ya Allah kahretmesin ya. Neyse yüzümü yıkayayım ben. Yüzümü falan yıkar. Ay, sonunda yüzümü yıkadım. Birazdan da duş alırım. Neden o zaman yüzümü yıkadım? Çünkü ben malım. Neyse. Gözümü de. Telefonumu da. Hay saat hala saat bir. Allah'ım ya Rabbim, saat ne ara bir oldu ya. Şunu da alayım. Telefonumu da alayım. Bu kim ki? Neyse uyandırayım yine de. Kalkar mısın? Şunu şuraya koyayım ona kadar. Kalkar mısın? Pişt, dürter. Pardon, öyle uyandırmak istememiştim. Ee, neyse öyle uyandırmak istememiştim, özür dilerim. Sorun değil aşkım. Ee, bu arada adı neydi? Ben buraya geldiğimde ilk seni gördüm de. Adı neydi? Melis. Senin adın ne? Allah. Senin adın neydi? Ha, tamam tamam. Neyse ben eşyalarımı alıp aşağı ineceğim. Gelecek mi? Sen bana çok tanıdık geldin. Aa sen de bana çok tanıdık geldin ya. Bu arada kuzenim de bana çok tanıdık geldi. Hmm, evet. Ben bir, e, senin kuzenin de bana çok tanıdık geldi. Neyse o zaman ben üstümü değiştireyim. Sen kapının önünde dur. Ha pardon, özür dilerim. Bu arada arkadaşlar bu da üstüyle uyumuş. Ben de üstünde uyumuşum, ne yapayım ki? Kız şimdi sorgulayacak, madem üstüyle uyudu. Neden böyle yapıyor? Neyse arkadaşlar üstünü falan değiştiriyor işte. Bence mükemmel oldu arkadaşlar, sadece bu üstünü <laughs> bulabildim. Neyse şu telefonu da alayım. Bu sefer bunu taksam mı takmasam mı? Hadi takayım. Neyse. Haydi takayım. Çok güzel oldu bence. Neyse ben de bir bakayım dışarıdakine. Bu arada üstümü giyindim. Ha ben de üstümü giyinecektim. Çok güzel. Ay çok tatlı oldum. Şu telefonu da alayım, unutmuşum. Allah telefonu çok da yanlışlıkla. Neyse ben kuzenimi uyandırmaya gidiyorum.
Ana kadar bu da burada oturuyordur. Yani telefona falan ilgileniyor. Allah. Telefona falan ilgileniyor da. Kapıyı çalar. Olmadı. Kapıyı çalar. Abi. Abi diyorum. Kuzen. Al. Kuzen. Efendim. Ay pardon. Efendim. Hadi hadi yemek hazırlayacağım. Yiyecek mi? Yiyeceğim yiyeceğim. Sesli aldım geldim. <laughs> Devam etmeye karar verdim. Masadan aldım, ayağıma koydum. Ee, neyse. Kuzenim yiyecek, senin kuzenin yiyecek mi? Aa ben nasıl sorayım gidip. Kuzen. Efendim. Ay pardon. Efendim. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Yemek yiyecek mi? Çok gizli bir şey. Yemin ediyorum var ya. Ömrüm, ömür boyu saklayamayacağım. Ömür boyu saklayamayacağım bir şey bu. Ben bunu nasıl saklayayım? Uf, dalga geçme ya. Yemek yiyecek mi yemeyecek mi? Utangacım ben sana gerizekalı. Uf, neyse yiyeceğim yiyeceğim evet hadi hadi git hazırla. Güzelce olsun sucuklu yumurta. Aynen kanka sucuklu yumurta. Aynen aynen aynen. Neyse. Yiyecek miymiş? Yiyecekmiş tatlım. Sen o şeye e, kuzenine yemeğini yap. Ben de kendi kuzenime yapayım. Okey. Tamam. Okey anlaştık tamam. Zaten anlaşmasak seni dövecektim. Bir şey mi dedin? Yo ben mi? Döveceğim dedim de duymadık sanki gerizekalı. Neyse elleri sıvalı. İşte arkadaşlar ellerini güzelce yıkarlar ve yemeğe başladılar. Yemek yaptı, yaptılar. Şimdi yemekleri bunlar. Part ikiye gelin. Part iki, part iki, part iki.